Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, bugün farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz? Tabii ki Külhüyük Köyü'nden Sorgun'a geldik. Sorgun'da Star Düğün Salonu'ndayız ve Star Düğün Salonu'nda bir düğünümüzü ekranlarımıza getireceğiz.
Ben sadece şey zannettim de.
Ne?
Burada çalışanım da ben.
Olsun, önemli değil. Star Düğün Salonu'nda çalışıyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Ne zaman açıldı düğün salonu abicim?
2008'in Ağustos ayında, Temmuz sonu gibi açıldığını biliyorum.
Evet.
Ben sizi patronla tanıştırayım.
Tabii ki.
Çağırayım. Tamam mı? Ben
Olur tabii ki. Diyoruz. Tamam mı?
Oğlum olur.
Evet. Düğüne geldiniz.
Evet, düğüne geldik.
Düğün kimin? Şöyle bir
Köyümüzden Mehmet Kaplan'ın torunu, Emin Kaplan'ın oğlu Mehmet'in düğününe geldik. İnşallah Allah hayırlı uğurlu eylesin. Mutlu bir gün düğün demek. İnşallah onun düğününü yapacağız bugün. Sizlerin aracılığıyla bütün dışarıdaki köylerimizi göreceğiz, izleteceğiz.
Türkiye'de gurbette yaşayan bütün Külhüyük Köyü halkına buradan düğünümüzü ekranlarımıza getireceğiz.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. İnşallah.
Biraz damattan bahset. Damat ne iş yapar? Nerede yaşıyor? Köyde mi kalıyor? Başka yerde mi yaşıyor?
Damat köydeydi. Köyden çocuk makine mühendisliği okudu. İzmit'te fabrikada çalışıyor. Kendisi makine mühendisi. Gelinimiz de zaten İzmit'ti. Oradan anlaştılar. Görücü usulü Allah'ın izniyle evlendirdik. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Allah mesut bahtiyar etsin diyoruz. Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Evet, evlenen çiftlerimize mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar diliyor inşallah.
Evet. Röportajlarımız devam ediyor yine. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizden başlayalım.
Ben oğlanın babasıyım.
Evet.
Allah izin verirse bugün benim en, en büyük mutlu bir günüm. Allah sizlerin evlatlarına da nasip etsin inşallah. Bu da Sayın Dünürüm. Kızın babası, İzmit Gebze'den misafirim. Çok duygulandırdınız bizi geldiğiniz için. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu programı hazırladığınız için çok mutluyum. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Teşekkür ederim yani.
Siz de
Ben Selman Kuşku, kızım Yozgat'a verdik. Çok memnunum. Bu misafirperverliğinizden dolayı herkesten çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir düğünü hep birlikte geçireceğiz. Gebze'den herkese çok selam.
teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Evlenen çiftlerimize de mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Buyurun içeri.
Aman gidelim kızlara da ey. Aha bir elinde sazı çalar bazı var. Öpeyim derken ısırıverdi seni gidi yavrum oh. Sevmem dedim kaç kere, sözümü tutamadım. Düştüm aşka bir kere, bir türlü çıkamadım. Sevmem dedim kaç kere, sözümü tutamadım. Düştüm aşka bir kere, bir türlü çıkamadım. Sallama gitsin Ankara, gitsin sen taşına. Güzeli de olsun, çirkini olsun, Mevla versin eller.
Evet, muhtarım düğüne geldiniz.
Günpınar Köyü muhtarıyım. Emin Kaplan kardeşimin düğününe geldik. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah mesut etsin, Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın.
Evet. Muhtarım, Gürpınar Köyü dediğimiz eski ismiyle Kahmallı Köyü oluyor.
Evet, Kahmallı. Evet.
Ne zamandan beri muhtarlık yapıyorsun?
Evet. Ben daha yeniyim. 7 aydır, 8 aydır muhtarlık yapıyorum. İlk defa yapmadım.
Daha önce hiç muhtarlık yaptın mı? Adaylık yaptın mı?
Yapmadım.
Yapmadın.
Evet.
Nasıl gidiyor köyde çalışmalar, nasıl gidiyor?
İyi, köylerimizde çalışmalar devam ediyor. Allah razı olsun. Vatanımızdan, milletimizden, özel idaremizden yardımcı oluyorlar. Biz de devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Evet. Peki muhtarım, Kahmallı, Gülpınar Köyü ile Külhüyük arasındaki düğünlerde bir değişiklik var mı?
Evet. Düğünlerde değişik yok. Günpınar Köyü ile Külhüyük Köyü hep birbirine bağlantılı bir köy.
Evet.
Hep ya kız almıştır ya kız vermiştir mutlaka. Ya onun için aynı bir değişiklik olmuyor yani.
Peki eskiden düğünler nasıl olurdu? Eskiye göre şöyle biraz, eski düğünleri biraz anlatır mısın?
Şimdi eski düğünler biraz daha bundan heyecanlı olurdu.
Evet.
Gençlerin halay çekmesi, yemeklerin verilmesi, odada oturup sohbet edilmesi, daha büyük şeyler yani yarışların, güleşlerin olması bunlar farklıydı. Şimdi öyle bir şey yok.
Evet. Peki var mı söylemek istediğin, paylaşmak istediğin bir konu?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dediğim gibi Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Düğün sahibimize de Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mesut etsin.
Evet, evlenen çiftlerimize de mutluluklar diliyoruz.
Abiden çitlere de mutluluk diliyorum tabii.
Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Sağ olun.
Ne arıyorsun?
Vallahi ne yapayım? Bizim köyün düğününe geldik.
He.
Külhüyüklü Taşlı düğün eminin düğünü olur.
Hı.
Arkadaşımız Allah hayırlı uğurlu eylesin. Onun için buradayız.
Evet.
İnşallah güzel olur. Güzel de geçiyor düğün.
Aslen nerelisin sen?
Ben Aslan Külhüyük köyündenim.
Külhüyük köyündesin.
Evet, Sorgun'da.
Köyde mi ikametgah ediyorsun?
Yok, Sorgun'da yapıyorum.
Sorgun'dasın. Ne iş yapıyorsun?
Ben zahireciyim. Buğday pazarında.
Zahirecisin buğday pazarında. Nasıl işler, nasıl?
Şükür Mevla'ya iyi çalışıyoruz.
Evet.
Güzel. Sezonumuz güzel geçti. İnşallah daha gelecek sezonda daha güzel olur diye düşünüyoruz.
Evet. Senin düğün nerede olmuştu?
Benim düğün köyde olmuştu.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Senin düğünde nasıl olmuştu? Tabii düğünlerin biraz şeyi değişti, şekilleri değişti. Artık salon oldu, taverna tarzı oldu.
Benim düğün, bizimki köy düğünü oldu.
Hı.
Önceki düğünlerde davul zurnamız vardı.
Hı.
Gençler akşam toplanırdı. Yüksük oynarlardı. Halay çekerlerdi. Böyle kuru yemiş yerlerdi. Gaz keserlerdi mesela.
Hı.
Yüksük oynarlardı. Buna benzer çok güzeldi yani. Şimdiki düğünler değişik yani. Salon tipi.
Sene kaçta evlendin sen abi?
Ben sene 88'den.
88'de. O zaman başlık da vardır o zaman.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Kaç liraydı başlık, ne kadardı?
Biz o zaman şimdikinin parasıyla canlandırayım.
Hı.
5 milyon liraydı. Şimdikinin parasıyla. 40 tane tavuk, çocuk böyle habe götürürdük.
Habe götürüyor. Şimdi habe yok artık.
Habe yok şimdi, ne güzel.
Başlık da yok.
Başlık da yok. Evlenmeye de kalmış ya. Sade kızı bul sen.
Değil mi?
Doğru mu?
Ama o zamanki şartlara göre şimdiki evlenmede de bayağı bir para çıkıyor.
Evet, evet. O zaman şimdi o zamanki tabi maliyetler biraz düşüktü ama paramız değerliydi.
Hı.
O zaman da para sıkıntısı vardı.
Yokluk vardı o zaman.
Yokluk vardı ama şimdi ise her şey bol. Para sıkıntısı yok şu anda.
Nereden evlendin sen?
Ben Cumafalı köyünden.
Cuma falan.
Evet, Külüyük'ten Cumafalı köyünden evlendim.
He.
Ben diyorum ki şimdi arkadaşlara diyorum ki adamın iyisi köyün içinden evlenir.
Hı.
Kötüsü dışarıdan evlenir diyorum da gülüyorlar bana. Öyle değil mi abi?
Değil mi?
Bağlanacaksın köyde, bağlanacaksın, evleneceksin. Yoksa nasıl evleneceksin?
He.
Biz bağlanamadık işte, Cumafalı'dan evlendik. Halamız da kızı vermeseydi kaldıydık ortada.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Doğru söylüyorum. O zaman durumlar iyi miydi peki? Ne iş yapıyordun?
Ben o zaman inşaatçılık yapıyordum.
Hı.
Kendim sıvacılık yapıyordum. Babam gibi zaten çiftçiydi köyde.
Evet.
Hayvanımız vardı. Hayvancılık yapıyorduk. Buna benzer bir işler oluyordu yani.
Evet. Var mı söylemek istediğin damadın babasının olsun, damadın olsun?
Damadın babasına, damada hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı eylesin. Ne diyeyim? Güzel günlerle geçinmek nasip eylesin. Güzel günler geçsin.
Evet. Mutluluklar diliyoruz.
Evet, mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz sana da abi.
Oldu.
Adamın dibi. Adamın dibi.
Koca yürekli adam.